Hi YouTube, bugün sizlerle birlikte Mert'le birlikte LoL'de dereceli atacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bende 471 RP varmış, ne alaka bilmiyorum. Kanka bak 1 mi 2 mi? 1 mi 2, ben de 2'den yanaydım zaten.
2.
Oo. Tak. Zebani Galio.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Merhaba arkadaşlar.
Bak arkadaşlar bu gerizekalı hesaba girdi. Güncellemesini bekledim 15 dakika. Bana varmış arkadaşım. Oyuna girdik. Ramus diye bir orospu çocuğu var. O AFK'ymış. Tekrar başlatma yaptık. Yine 15 dakika bekliyorduk. Sonra benim aklıma eski hesabım geldi, ona girdim ama.
O tipi Garen main'im.
Dön ayağına. Yağlı yağlı.
Yok geldi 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 tamam. Allah'ıma şükür geldi ya.
Fıstık gibi bir şeydi ya. Ben buradan abi red'i alıyoruz arkadaşlar. Buradan direkt Heimerdinger. Buradan küçücük bir böcek koşuyor buradan.
Emerdinger. O demeyin geldi bizi. <laughs> Yasuo yağlı yağlı.
Nasıl adamı? Hemen Yampiri'yi de alıyoruz arkadaşlar. Hadi çık artık. Çıksana oğlum. Geldi Yampiri dedi. Yağlı yağlı. Adam totem attı amına koy.
Ananı sikim hayır. Ölme! Orospu. Amına sen öl.
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Sen de öleceksin ki. Sen de öleceksin. Sen yakında hiçbir bok yapamazsın ki kimseye. Yok yok gitme oraya, gitme gitme. <laughs> Gitme gitme sakın. Aa Malphite var.
Alırız alırız.
Alırız aslında. Aa aldık lan. Çiğ götten Hoppa. <laughs> Kill de çaldım.
Dur dur şunu alayım.
Tertemiz. Tertemiz. İstersen yararlanabilirdin ama.
Yok yok. Sen hangisisin amına?
Çünkü o kadar git.
Sen mit misin?
Ben Yasuo'yum oğlum.
Yampiri'yi almış mı Boros? Almamış. Efendim.
1500'de param var. Bir gider güzel bir çekerim.
Totem atsana şuraya.
Ama ben sizin yanınıza böyle şey olarak geldim. Yampiri alacağım.
Onu sal, onu sal, o benim. Onu sal, döverim. Viego yeni geliyor daha amına. Viego da geldi amına.
Sen aslında bu adamı kule altı oynayabilirsin ya.
Gel.
Bilmiyorum.
Viego geliyor arkamdan ama.
Gel bana doğru.
Gel. Devam.
Çok iyisin.
Yar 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 yar.
Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin.
Oğlum Jax main diyorum sana.
Ben bir tık yavaşım gibi, onu durdurman lazım. Al onu. Tamam.
Arkasına vur. Vur arkasına. Ha, ananı
Evet. Bizim dert etme bizim.
Ananı
Hayır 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 bizim dert etme amına koyayım. Bak hatta onu da aldık.
Aldım aldım.
Ha.
Mid'den yaralım mı direkt? Ne yapıyorsun oğlum?
Go go go. Go, hiç sıkıntı yok.
Keşke atmasaydım.
Yok yok hiç sıkıntı yok.
Ben gidiyormuş gibi yapayım.
Gel abi hiç. O ayaklara hiç girme.
Ha, mid'den.
Tertemiz. Sabitte de oldum yere. Sever beni düşer manitan. Ben mid'e gidiyorum. Birazcık XP kasmam lazım. Ben oyna ona. Oha!
Kanka yardım.
Hayır ya. Hayır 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 hayır. Onu al. Onu al. Helal sana tamam.
Kanka imkanın yok.
Tamam iyi.
İmkan yok. O adamı kestikten sonra öbürünü alamazsın ya.
Tamam onu aldık en azından. Güzel güzel. Güzeldi, çok güzel vurduk arkadaşlar. Biraz bu videoda konuşmuyorum. Niye konuşmuyorum? Çünkü oyuna dalıyorum. Bakalım. İlk itemlere çıkıyoruz. İtemleri şeyden bakıyorum, internetten bakıyorum. Ayakkabı çıktık zaten. İlk item de bitiyor şimdi. 100 gold kaldı. Biraz farm yapmıyorum salak gibi. Hemen şu ormana döneyim hızlıca. Çünkü zaten itemde de öndeyiz arkadaşlar. Parada da öndeyiz doğal olarak. Biraz orman döneyim, hem para kasayım hem de abi böyle güzel böyle. Bak nasıl vuruyoruz. Bak. Çarpı kullanacağız.
Dikkat. Çok dikkat.
Gördü seni ama.
Görsün amına koyayım, ne yapayım?
Tamam sen alırsın onu, ben geldim.
Baksana.
Devam et, bota devam et.
Ejder tokatlarız. Şuraya totem.
Şu arkaya da atalım.
Arkaya atacak şeyim yok benim. Heh tamam.
Ver bende. Brand geliyor.
Yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kaç? 900 kanka benim şey.
Onlar gelecek. Onlar gelecek.
Tamam.
Tamam.
Gel Kaysa Kaysa Kaysa.
Ultim yok. Nautilus bir şey yap. Nautilus bir şey yap da ulti atayım.
Tamam gerek yok.
Tamam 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 tamam, gerek yok.
Malzahar abi. E mi full ediyor bundan sonra? E mi full ediyor? Geri gel. Kaçıyorlar mı? Viego burada.
Aa, atamadım ulti. Hadi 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 şuna. Hayır ya, araya aldılar beni kanka arkada. Kaç kaç kaç, sen kaçabileceksen kaç, tamam. GG GG. Oradan verme bir kill de. Şaka gibi ya.
Bu ne lan bunlar ne amına? Yine mi geldi?
Bilmiyorum, ben Viego'ya karşı bir şey alacağım ya da rüzgarın hiddeti mi ebedi mi?
Viego mal oğlum. Viego da vuramıyor ki. Bak yine aldım onu.
Yok, o zaman ebedi kasacağım ben. Bu ne?
Flash'ım yoktu zaten.
Siz mi de bakın. Manzara öldürürsünüz. 3 kişisiniz. Ananı s**eyim, burada da alamet attılar.
Ananı Oğlum ben yanlış yere gittim ya. Viego'yu görmedim. Oğlum comeback mi geliyor? Ne oluyor ama?
Attılar ki zaten. İlerideydiler ki zaten hep. Baksana.
Aa tuttu.
Oh be, sonunda minyonlar gelsin de şurayı bir alayım ya.
Tamam. Allah kuleyi alalım. Oğlum nasıl ya adam ya? Jax OTP diyorum sana ya. Amına. Hayır lan çık geri zekalı.
<laughs> Bala göte kaldı orada amına koyayım. Manzara bence hiç bulaşmayalım ama.
Alırız alırız.
Yani Baron'la Shore gidebiliriz. Aa Brent. Bu çocuklar ya ilerlemişler bayağı. Of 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 of. Abim ne yapıyorsun abim sen? Gir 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 gir, geliyorum. Ananı sikeyim.
Lan niye F'yi adama atmışım? Ne çıkacağız bundan çıkacağız.
Rus ya. Of of, çok fena hasar vuruyorum kanka.
Sikim çok iyi. Süper oldu. Kitle kontrol yemeden tokatladım herkesi. Süper. Hadi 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 hadi. Malzar orada. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Tek başına.
Ben uzağım kanka, ben tekim ha. Ben yokum ha. Ona göre oynayın.
Nerelere nerelere yandım. Tiridine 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 bandım. Tak tak tak.
Ulti atacak, ulti atacak. Ananı sikeyim.
Hop sen de gel. Sen de gel, sen de gel. Hop. Ananı sikeyim, ne yapıyorum ben?
Ben kaçıyorum. Öldüm amına koyayım. Oğlum ya.
Aha. Artık yeter, şu barona girelim ya. Hadi. Hadi giriyoruz. Hadi hadi, tek bana mı hasar verecek beyler? Hasar vurun şuna ya.
Bir ben varım amına.
O baronu vermeyelim. Bu baronu verirsek ağlarım bu arada harbiden. Tamam çok iyi. Base atıyorum yine.
Gel gel gel, mide mide mide.
Kanka canım az.
Tamam sen git.
Kurban olayım ölmeyeyim.
Ulti attı yere zekalı. Tren.
Hayır. Nautilus. Ne yapıyor bu? Sen var ya makine olmuşsun amına koyayım sen.
Bu kadar.
Tamam. Ölüler kanka, ben giriyorum artık, yeter.
Böyle bir yok.
Güzel güzel. Güzel, çok iyiyiz.
Oğlum minyon şeyleri mahvediyor.
Ejder'e gidiyor. Pişkürüse ejder arkası bekliyor. Oh, bitiriyorum ben oyunu kanka.
Biz de bottan yarıyoruz.
Geçmiş olsun. Girin abi siz ona.
Yavaş oğlum.
Aa, kule altı tuttu beni. Ben mefta aldım kanka orada. Sen niye bok yoluna gittin?
Bilmiyorum, öyle yapasım geldi. Kuleye vurdum, attım W o yüzden. 300 gold aldı adam ama. İlave.
Ay tamam tamam tamam.
Bitti oyun. Aa!
Tamam GG ya. Bir kule kaldı ama.
Satıyoruz ha.
Hı, geliyorum. İki kişi bir şey yapmaya çalışıyorlar ama. Yaptılar lan.
Viego'ya bak.
Helal lan.
Hiç inanmıyorum ama alabileceğim. Aa dur.
Gel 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 gel.
Dur gelme. Brand var. Ölsünler ben alırım onu.
Oha kanka Brandon bu.
Önünde önünde şurada adam.
Hayır! Hayır, yardım edin.
Dedim amına koyayım. Totemi nereye attım görüyor musun?
Tamam daktilo <laughs> amına koyayım.
Öleceğim. Brand de şeyden uzak. Bitiriyoruz mu? Topu da yaralım mı?
Bitti bitti, yok yok. Hiç gerek yok. Bitti zaten, daha ne? Ay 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 ay. Tamam sen onu kulede bırak abi. Ben bitireyim. Easy.
Let's go! Çok güzel maçtı.
Oo bitti. Tamam.
Bana vermeleri lazım bence. Malphite vermeyebilir. Esnek sandığı aldık.
SX'i almışsın galiba sen.
İki tane sandık aldım galiba. He. İmkanı yok öyle bir şey.
Bakayım ben 24K vurmuşum. Senden sonraki yani üçüncüyüm.
Ben kaçıncıyım?
Takım üçüncüsüyüm. Ben takım üçüncüsüyüm. Sen takım birincisisin.
Oyun birincisiyim amına koyayım.
Takım ikincisi de benden 1K sadece fazla vurmuş. O da Miss Fortune ama.
Şey de benden bir az neydi ismi? Neydi lan o game ismi? İki tane Hextech sandığı verdi lan bir maç.
Anlık.
Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi. Bay bay.